Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ülgar. beş aydır yoktum. Hani bu videoyu yapmayı da size borç biliyorum. Neden yoktum? Şimdi olacak mıyım? Gibisinden sorularla devam edeceğiz. Şimdi kemik kitle bilir, ben aslında makine mühendisiyim ve iş arıyordum. Yani bunu bilmek için aslında şu videoyu izlemeniz de yeterli. Ee, ben iş buldum ama işi maalesef yaşadığım yerde bulamadım. Bundan dolayı taşınmam gerekti, iş hayatına adapte olmam gerekti, yeni eşyalar almam gerekti derken YouTube'a ayıracak zamanı maalesef bulamadım. Ama yaklaşık beş ay oldu ben işe başlayalı. Hayatımı da yavaş yavaş düzene soktum. Artık YouTube için zaman ayırabileceğimi düşünüyorum. Ama zaman gösterecek bunu bize. Eğer yeterli olan zamanı ayıramazsam maalesef YouTube'u tekrardan bırakmak zorunda kalacağım. Bunun nedeni eğer bir iş yapıyorsam bunu yapabildiğim kadar iyi yapmak istememden. Yani eğer, hani ben mükemmelliyetçi değilim, yanlış anlamayın. Eğer ben gerçekten bir işi yüzde seksen potansiyelinde yapabilecek kapasiteye sahipsem ve yüzde altmışlık yapıyorsam bundan memnun olmam. Yani aslında mükemmelliyetçiliğim kendime, yani kendi içimde mükemmelliyet, mükemmelliyet, mükemmelliyetçiyim diyebiliriz. Yani bir işi yüzde yüz kesin yapmam lazım değil de benim yapabileceğim buysa eğer onu en sonuna kadar yapabilmek istiyorum. Eğer yaptığım videolar kötü olursa da mecburen bırakmak isterim diye tahmin ediyorum. Yani büyük bir ihtimalle bırakırım eğer istediğim kadar kaliteli işler başaramazsam. Şimdi neden video gelmiyor sorusuna e, yanıt vermiş olduğumu düşünüyorum. İşte beş ay önce üç Temmuz'un üçünde son videomu yüklemişim ve Temmuz'un yirmisinde de işe başladım. Temmuz'un yirmisinden beri çalışıyorum bir fiil. İşte sabah uyanıyorum, işe gidiyorum, akşam geliyorum. Aynı zamanda bir de yüksek lisans yapıyorum. Yüksek lisans derslerine giriyorum. Yüksek lisans dersim bittikten sonra bana sadece bir, bir buçuk saat falan kalıyor. Bu bir buçuk saat içerisinde ben e, işte nişanlımla konuşuyorum. Arkadaşlarımla bazen buluşuyorum. Bazen film, dizi falan izliyorum. Derken zaman bitiyordu. YouTube'a ayıracak zamanım olmuyordu. Hafta sonu da çünkü açıklarımı kapatmaya çalışıyorum. Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum derken zamanım kalmıyordu. Ama artık sanki biraz zaman yaratacak bir fırsatım olmuş gibi. Bundan dolayı YouTube'a tekrardan başlamak istedim.
Yani sizi çok da umutlandırmak istemiyorum. Gerçekten başarabilir miyim, başaramaz mıyım? Bunu bize zaman gösterecek. Peki ben beş ay video yapmamama rağmen, bir yoruma bile cevap vermememe rağmen kanal nasıl etkilendi? Sanıyorum ki kemik kitlemiz çok sağlam olduğundan dolayı kanal o kadar da kötü etkilenmedi. Çünkü ben beş ay önce bıraktığımda bu kanalın bin dokuz yüz on yedi abonesi varken şu anda üç bin üç yüz elli abonesi var. Evet, yanlış duymadınız. Giderek artıyor. Hiç azalmamız yok. Sonra beş ay önce ben kanalı bıraktığımda bin üç yüz kırk saat izlenmemiz varken, izlen, toplam izlenme saatimiz varken şu anda sekiz bin altı yüz saatlik izlenme saatimiz var. Evet. Para kazanmak için iki ana kriteri de karşılıyoruz. Hem saatimiz hem abone sayımız bu kriterlerin üstünde. Peki para kazanıyor muyum diye soracak olursanız da evet, kanal Ekim'in yirmi sekizinde para kazanmaya açıldı. kırk günde de on beş lira gibi para kazandı. Bu gelir giderek artacaktır diye umut ediyorum. Çünkü kanaldaki video sayısı giderek artacak, aboneler giderek artacak. Yani ben elimden geldiğinin en iyisini yaptığım sürece sizler de bunu değerlendireceksiniz. Yani ödüllendireceksiniz. Yardımcı, destekçi olacaksınız. Size çok teşekkür ederim. Kemik kitle bu kadar sağlam olduğundan dolayı kanal kötü etkilenmedi diye düşünüyorum ben. Ama bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Göreceğiz, onu da göreceğiz. Ee, peki ileride ne yapmamı istersiniz? Şimdi benim aklımda iki tane video fikri çoktan var. Aslında video fikri çok var aklımda. Yani bunca zamandır video yapmamış olmam önüme çıkan güzel haberleri, güzel storyleri, güzel hikayeleri, işte güzel başarıları hep biriktirmemi sağladı. Aslına bakarsanız geriye dönük bir sürü video fikri var aklımda. Ama ileriye dönük de sizlerle interaktif şeyler yapmak istiyorum. Yani sizin istediğiniz şeyleri de yapmak istiyorum. Bundan dolayı işte yine bir soru cevap videosu yapmak, yine hayatım hakkında eğer merak ediyorsanız size bilgiler vermek. Bir diğeri bir yıldan az sürede para kazanacak bir YouTube kanalı nasıl inşa edilir, nasıl kurulur, nasıl yönetilir, bunun hakkında bir bilgi vermek olabilir. Yani böyle videolarda yapabilirim. Aynı zamanda size bir bilgi notu düşmek istiyorum.
Ee, bu kadar iş yoğunluğum varken, bu kadar işte yapmam gereken şeyler varken maalesef e, videolarımda efektler olsun, animasyonlar olsun, video geçişleri olsun falan bunları o kadar da çok editleyemeyeceğim. O kadar çok ilgi gösteremeyeceğim. Bundan dolayı şimdiden özür dilerim. Kusura bakmayın. Onun dışında arka planın böyle olması benim için biraz daha iyi olacak gibi. Çünkü yeşil yeşil ekranda gerçekten çok fazla oynama yapmam gerekiyor. Bir de o kadar güçlü bir bilgisayarım da yok maalesef. Yani kaldırmayacaktır. Böylesi herkes için daha iyi olacaktır. Bu arkada duyduğunuzda evet, köpek avlaması. Bir tane köpeğim var. Adı Şirin. Kendisi Husky. Fotoğrafını koyarım buraya bir yere. Yakında videoda sizinle birlikte de olur. Ee, gelecekte nasıl videolar yapmayı düşünüyorum? Yine bilgi içerikli videolar kesinlikle olacak. Ama her hafta belki olmayabilir. Yani yeteri zaman bulamazsam maalesef yapamam. Aynı zamanda yaptığım araştırmanın çok sağlam olmadığını düşünürsem o zaman da yapamam. Aynı zamanda benim bir nişanlım var. Birlikte yaşıyoruz. Kendisi İspanyol. Bazen birlikte yürüyüşe gidiyoruz falan. Hani ona zaman ayırmam gerekiyor. Durum böyle olunca da e, aklıma tek bir seçenek geliyor. Belki vlog tarzı videolar yapabiliriz. İşte yürüyüşler olsun, köpek eğitimi nasıl olur olsun yani. Yani hayatımın içinden bazı videolar paylaşmak geliyor. Yani gelecekteki videolar daha çok animasyonsuz, efektsiz olacak ama içeriği, içerdiği bilgiler her zamanki gibi dolu olacak. Dolu dolu sizlerle paylaşımlar yapacağım. Şimdilik aklıma gelenlerin hepsi bu. Eğer sizin özel bir sorunuz varsa, yapmamı istediğiniz bir video varsa bunu yorumlarda söylerseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Ben Ülgar. Sağlıcakla.